Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz. Arkadaşlar bir an önce <laughs> bir video daha çekiyordum ama e, maalesef yayınlayamadım. Yanlışlıkla silah bastım. Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. E, en son hatırlarsanız yani e, kulübede kulübe yapıp bırakmış arkadaşlar. Sizden sonra ben birazcık oynayıp bir köy buldum. Hemen evimizin yanındaymış. Evimizi hatta göstereyim şimdi size. Hemen gidiyoruz. Evimiz şöyle yukarıdan bulmuştuk, bir saniye. Hemen gidiyoruz arkadaşlar evimize doğru. Arkadaşlar arada bir burnumu çekebilirim. E, çünkü yani hastayım. Arkadaşlar bazı YouTuber'lar e, videolarını e, dışarıda çekebiliyorlar. Ama ben dışarıda çekmiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki dışarıda bir koronavirüs adlı bir şey, e, virüs var. E, Çin'de yayılmaya başladılar arkadaşlar. Yalnız evimizi bulamıyoruz arkadaşlar. E, bir saniye, buradan bir yerden bulmuştum ben. Buralarda bir yerde miydi? Arkadaşlar ben e, videoyu durduruyorum. Evimi bulunca tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlar evimi çok aradım ama bulamadım. Şu anda açlık sıfır. Ölelim bari. Açlığımız da dolsun. Zaten arkadaşlar eşyalarımız yok. Bir türlü ölemedik. Lan şu zırhı çıkaralım da bu da gitsin. Ama envanteri koru açık arkadaşlar. Bana zırh. Ha. Bakın arkadaşlar efekt çok güzel oluyor. Çok güzel arkadaşlar. Yarım kalbim kalsın. Of, hadi yarım kalp. Hoppam. Öldük. Ve doğduk. Ve, ve Spiderman yüksekte bir yerden düştü diye hemen evin çatısından düştüm. Aslında çok da yüksek değil. Yani nereden? Şuradan. Şuradan düştüm. Değil mi? Aynen buradan düştüm. Gel bakayım kedicik. Gel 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 gel. Yok. Arkadaşlar yorumlarda belirtin evcil bir hayvan oluyor ama.
Öldü ve içinden ip çıktı arkadaşlar. Bir kediden ip çıkması çok mantıklı yani. Abi bunu sizden durun, ya bir durun, takas yapacağım. Sizden takas yapayım mı? Abi durun ya. Hayır yapayım harbiden. Bunlar nereye kaçıyor? O zombiler geldi, siz ona kaçıyorsunuz. Korkmayın ya, ben sizi korurum. Şöyle geldi. Takas yapacağım kardeşim, gel ya. Hay seni ya. Uyan. Takas. Ne veriyorsun kardeşim? Oha sen ne kazıkçısın ya. on sekizine bir zümrüt. Tamam sen git ya. Sen git zıbar. Ben de takas yapayım amca. Sen, sen de aynısın. Sadece yün renkleri farklı. Bu ne ya? Hayır, köylüyü öldürecek. Evet. Tamam gel. Aa, Smackdown. Smackdown çekeyim dedim, çekemedim ya. Bam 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 bam. Smack. Oha ne vurdun kardeş. Oradan bile mi ısırabiliyorsun sen ya? Ay abi dört metre uzayıyor arkadaşlar. Ulan sen de takas yapıyor musun? Yok sen normal. Gel lan. Var mısın? Fight. Eee salak bir şey yapmadım. Hop. Aa kedi bir tane daha. Bakayım senden tüy ay ip çıkacak mı? Hop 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 hop. Yok senin hiçbir şey çıkmadı. <coughs> Bakayım burada bir şey var mı? Arkadaşlar bakın burada diyorlar ki burada bir gizli... Aa. Arkadaşlar ben unuttum maalesef. Ee, ben yani suya girince beni bölümden atıyor arkadaşlar. Onun için oyunumuza tekrardan gidiyoruz. Özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar e, eğer duyuyor musunuz bilmiyorum ama bir maki kuluçka makinesi sesi geliyor. Kuluçka Ne diye sorarsanız arkadaşlar, onun içine yumurtayı koyduğunuzda e, yumurtadan civciv çıkıyor. E, arkadaşlar o biraz ses yapıyor. Onun için sesi gelip sizi rahatsız ediyor olabilir. Onun için e, özür diliyorum. Aslında arkadaşlar madem o kadar yaptık, bu videonun burada sonuna gelelim. Aslında sadece gezdim ya. Ama olsun, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, internetten bir videolar izleyebiliriz. Görüşürüz. Bay bay.